Hadi gelin saçlarımı Dyson muadiliyle birlikte düzleştirelim. Yeni bir ürün keşfettim ve sizin de bunu görmenizi istiyorum. Gerçekten Dyson alacaktım. Yani artık saçlarım çok yıpranık olduğu için e dedim ki kıy paraya al dedim Dyson'ı. Icotech hakkında çok olumlu yorumlar okudum. Dedim ki almadan önce şans vereceğim. Çünkü fiyatı Dyson'ın çeyrek fiyatı falan. Kocaman bir tutam alıyorum bu arada. İki dakikada falan saçımı yaptığım şekle bakın. Dümdüz ve yumuşacık. Ben asla düzleştirici kullanmıyorum. Kullandığım zamanlarda da çok sert oluyor saçlarım. Kurutma makinesi olarak kullanabilirsiniz. Şu şekilde modları var kızlar. Açma kapama, nemli saç, işte daha soğuk. Burada derecesi var. Artırıp azaltabiliyorsunuz. Ve gerçekten performansına bayıldım. Bu arada normalde bayağı hacimli duruyor saçlarınız. Ben bir önceki gün yaptığım yağ bakımını tam arındıramamışım. O yüzden biraz böyle yağlı kalmış. Ama gerçekten çok beğendim kızlar. Ama uygun fiyatlı saçlarımı yakmadan düzleştirsin ve çok güzel bir ürün olsun diyorsanız Icotech'i kesinlikle deneyin derim. Ben bayıldım buna.